Azer Avcı'yı buldu. İçeriye indirdiler boyalı alanda. Blok geldi. Curtis Kelly'den. Kelly faul bekledi, yerde kaldı. Faul düdüğü çıkmadı. Jeremy Ingram basket faul. Asist Volkan İncekara'dan geldi. Blok geldi. Barbaros Bozkurt'tan. Nokkalı çemberi gördü, atmadı. Emre'yi buldu. Emre Özkan 3 sayılık atışı isabetli. Yerde kaldı. Kalkamadı. O faul çıkmadı. Bu arada blok geldi. Orçun Okkalı'dan. Orçun Okkalı. Hilmi Can Topçu. 3 sayılık atışı isabetli. İsabetli değil ama Orçun'da kaldı rebound. Ardından Azer Avcı şimdi boyalı alanda aldı. Arkası dönük. Atışı isabetli değil. Curtis Kelly'den ardından bir de blok geldi. Üniversitesi perdeden yararlandı. Bu dışarıya çıkardı Hilmi. Fake'ine cevap aldı. Bir üçlük daha. İsabetli Hilmi Can Topçu. Bulut Hilmi Can'ı buldu. Ekstra pası yaptı Hilmi. Azizcan 3 sayılık atışı isabetli. Saniye 2 saniye. Hilmi Can Topçu atışı isabetli değil. Son saniyede Volkan İncekara pozisyonu bitirdi. Azizcan'ı buldu. Azizcan Özdemir. Hadi. Bulut Altın 3 sayılık atışı boş kaldı. İsabeti buldu. Volkan İncekara ile hücumda Melikşah Üniversitesi. Hadi Doğan 3 sayılık atışı isabetli. Mamak Belediyesi blok geldi. Barbaros Bozkurt'tan. Jeremy Ingram'la hücumda Melikşah Üniversitesi perdeden yararlandı Ingram. Çembere gitti. Barbaros Bozkurt'a mükemmel bir pas. Barbaros oynadı. Tekrar Jeremy Ingram. 6 saniye, 5 saniye birebir oynayacak. Orta mesafeli şutu isabetli. Jeremy Ingram'ın. Şimdi Volkan'la hücumda yine Melikşah Üniversitesi. Orçun boş kaldı tepede. Üçlüyü yolladı Orçun Okkalı. Jeremy Ingram dışarıya çıkardı. Orçun yine boş. Tepeden bir üçlük daha, bu da isabetli.
Brandon Peterson pozisyonu bitiremedi. Ardından blok geldi. Şimdi Berent Kavaklıoğlu ile hızlı geldi. Ankara temsilcisi Azer. Blok geldi. Jeremy Ingram'dan uçarak yaptı bloğu.